Merhabalar efendim. Değerli vaktinizi almamak, sıkıntı yok bebeğim. Değerli vaktinizi almamak ve hemen işimin başına dönmek adına en son görülen dava hakkında sizi hızlıca bilgilenmek, bilgilendirmekte onur duyarım. Eyvallah bebeğim. Evet gazeteciler. Bu saatten itibaren kayıtlarınızı başlatabilirsiniz. Kamera kayıtları alınmıyor. Lütfen dikkat edelim. Herhangi bir yanlış bir hareket yapıldığı görülürse mübaşirimiz Jack Jones size gereken şiddeti uygulayacaktır. Başbakan aramıştı ve bizden bir ricada bulunmuştu. Ricada demişti ki lütfen gerekeni yap, beni üzme, benim canımı sıkma, devletimizin yanından ol. Yani bizim belediye başkanı bir şeyler yapmış, sen oraya bizim tarafta duracaksın dedi. Biz de dedik ki
Bakacağız sonuca.
orasına bakarız. Her dediğiniz olamaz dedik. Ama bir de baba burasının şimdi devletin tam düzenini bilmiyoruz. Buranın içerisinde neler dönüyor neler bitiyor, ayağımız kaymasın. Mahkeme salonlarının amacı yani düzgün bir dille cevabımızı verelim. Şimdilik bu kadar konuşma yeter. Yarrağım seni. Düzgün bir dille cevabımızı verelim. Kera, keratesi, masumiyet keratesi hakkını kullanarak karinesi, YouTube'a kesersin burayı. Masumiyet karinesi hakkını kullanarak dava açmıştır. Sonucumuz olumsuzdur. Oturabilirsin kardeşim. Eyvallah, teşekkür ederim. Bana yaklaşmayın. Laura Martinez. Laura Martinez. beş dakika ara veriyorum arkadaşlar. beş dakika sonra karar vakti. Otur bakalım Thierry Henry. Otur. Mübaşir. Gizli tanığı getir falan.
<clears throat> Sessizlik. <clears throat> Rollenişe bak amına koyayım. Diyor ki ben hakim falan olsam nasıl strese sokarım milleti var ya. <clears throat> Evet. Açlık grevi başlatamaz. Peki açlık grevi kaç günden itibaren başlar? Bunun notu düştü mü? Savcım. Konunun bilgisini bana aktarır mısınız? Bir Twitter'a bakalım. Bakalım. Yaralı kalbim seni düşünmekten kendimi alıkoyamıyorum. Biz hakimiz, beğenmeyiz bunu. Kobert'te tahmini ne zaman gelişmiş ülkeler kategorisine girer? Bizler ve sizler sayesinde liyakata, liyakata kavuşacağız. Kavuşacağız. Ben mi iş mi bulamıyorum yoksa iş mi yok? Arayana iş çok. Evlat. Hapishanede isyan iddiası. Bilmediğimiz konular hakkında fazla konuşmamak lazım. Değil mi? Hapishanede mahkumlara karşı yapılan zulümleri kınıyoruz. İnsanlık onlara gereken neyse yapılır. Tatava yapmayın. Meclise git önce sen. Birader. Ben de hakimim amına koyayım, hayırdır.